Gene aslan kız bir tane yavruladı bu seferden. Normalde iki tane yavruluyordu. He. Bize bir güzellik et dedik. Bir tane yavruladı. İnşallah sağ salim <laughs> büyütmeyi nasip eder Cenab-ı Allah. He. Çünkü bu özeller, bu güzeller nesillerinin, türünün efsaneleri. Kendilerini her konuda ispatlamış yiğit aslanlar. Tek bir tane yavruladı yine. Şimdi bunu nasıl edecek? Döşeni mi diyecek? Karın altı en iyi mi diyecek? Bir tane doğurdu diye antika mı diyecek? Veya da 8-10 tane doğduğu zaman da kangal köpeğe değil mi diyecek? Alın size çok güzel bir soru. Değil mi kızım?